Şanlıurfa'nın Siverek ilçesi Özizol ve Kesenek ailelerinin mutluluğuna ev sahipliği yaptı. Mehmet Sinan Özizol ve Didem Kesenek çiftinin düğünü özel bir mekanda düzenlenerek coşkulu ve unutulmaz bir geceye dönüştü. Düğün davetlilere sunulan zengin yemek ikramıyla başladı. Damadın babası Mehmet Özizol ve gelinin babası Ahmet Kesenek misafirlerini özenle ağırladı. Özel mekanın atmosferi geceye ayrı bir zarafet kattı. Siyasetçi ve iş insanı Hasan İzol başta olmak üzere İzol aşiretinden çok sayıda kişi ve diğer davetliler düğünde yer aldı. Ünlü sanatçılar Mehmet Şanlı ve İzollu Mehmet'in sahne aldığı gecede halaylar çekildi, yöresel oyunlar oynandı. Misafirler görkemli bir eğlenceye tanıklık etti. Takı töreninde ise davetliler adeta birbiriyle yarıştı. Hasan İzol Kanal Urfa mikrofonlarına yaptığı konuşmada gerçekten çok coşkulu ve görkemli bir düğün. Böyle görüntüler birlikteliğin, beraberliğin ve sevginin görüntüsüdür diyerek duygularını paylaştı.
Ya gerçekten çok coşkulu bir düğün, sizin de malumunuz, çok görkemli bir düğün. Şimdi böyle görüntüler işte birlikteliğin, beraberliğin görüntüsüdür, sevginin görüntüsüdür. Rabbim hep bize böyle güzel günler nasip etsin. Böyle coşkulu günler, böyle birlik, beraberlik içinde olan günler nasip etsin. Yani burada katılan tüm misafirlere ben teşekkür etmek istiyorum. Bugünümüzde bizi yalnız bırakmadılar. Akrabaların düğünü, öte yandan dışarıdan gelen akrabalar, eş, dost, işte hemşerilerimizin yani sevgi seli dedikleri bu olsa gerek. Şimdi insan sevdiğinin, işte değer verdiğinin, kıymet verdiğinin düğününe de, işte Allah korusun taziyesine de her türlü iştirak eder yani. Bugün de bu görkemli düğünde, bu coşkulu düğünde anlaşılıyor ki yani burada bir birliktelik var, bir beraberlik var, bir kardeşlik var. Rabbim gençlerimizi mutlu, mesut, bahtiyar eylesin. Rabbim inşallah bir yastıkta kocasın. Rabbim hep böyle güzel günler nasip etsin.
Damadın babası Mehmet Öziz olsa bizi bu mutlu günümüzde yalnız bırakmayan eş, dost ve akrabalara ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum sözleriyle katılımcılara teşekkür etti.
Bizi bu mutlu günümüzde yalnız bırakmayan eş ve dost akrabalara ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Herkese selamlarımı iletiyorum. Ayrıca Urfa kanala çok çok teşekkür ediyorum.
Görkemli takı töreniyle taçlanan düğün, Siverek'te unutulmaz bir gece olarak hafızalarda yer etti.
Bu özel gün Özizol ve Kesenek aileleri için bir mutluluk sembolü oldu.